Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere başkent Ankara Çubuk bölgesinden sesleniyoruz. Yetkin Turizm'deyiz. Beyefendi yanımızda, firma sahibimiz. Şimdi kendi hizmetleriyle ilgili soru cevap bir sohbetimiz olacak. Bakalım bize kendileri neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden sizi bir tanıyalım kısaca. Bir de sektöre giriş hikayenizi kısaca bir öğrenelim.
Tuncay Yetkin, 1985 doğumluyum. Çubuk'ta doğdum. Aşağı yukarı 20 yılda Çubuk'ta yaşıyorum. Turizm sektörüyle uğraşıyoruz. Kendimi bildim bileli bu otobüsçülük sektörünün içindeyim. Kurumsal araç kiralama, turizm, tur, personel taşımacılığı, bu hizmete devam ediyoruz.
Kaç yıl oldu dediniz sektör olarak tecrübeniz bu turizmle ilgili?
Yani 10 yıldır profesyonel servisçilik yapıyorum ama kendimi bildim bileli otobüsçüyüm yani.
Evet.
Çocukluğumdan beri.
Uzun yol şoförlüğünüz, tecrübeniz yüksek anladığım kadarıyla.
Evet, aynen.
Peki turizmle ilgili nasıl bir sistemimiz var? Kaç öz aracınız var? Bu araçlarla nerelere gidiyoruz?
Turizm sisteminde toplamda 12 tane aracım var. Türkiye'nin geneli D2 belgeli olmak kaydıyla TÜRSAB'la Türkiye'nin her tarafına ulaşım sağlıyoruz.
Sizi tercih eden tüm müşterilerinize uzun yıllarda da yolcu taşımışsınız.
Evet.
Şöyle herkese bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayalım. Neler söylemek istersiniz?
Ya çok teşekkür ederiz. Bizleri tercih eden, her zaman yanımızda olan, problemsiz hiçbir şey olmaz ama yol halidir. Eksiklerimiz de olur, belki bazen artılarımız da oluyor ama bu anda bizi idare ettikleri için, yani bizim samimiyetimize inandıkları için çok teşekkür ederiz. Her zaman paylaşmaya hazırız. Her zaman emrinizdeyiz. Bir telefon kadar size yakınız.
Evet. Teşekkür ediyorum size.
Biz teşekkür ederiz.
Şoförlerinizle birlikte başarılarınız daim olsun. Kazasız belasız yıllarınız olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun.
İlerleyen zamanda farklı bir röportajda görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Siz sağ olun.